Yaygınlaşıyor. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda sekiz ürünle organik tarıma başlayan Türkiye'de bugün organik ürün sayısı iki yüz altmış sekize ulaştı. kırk beş bin çiftçi üç yüz on bir bin hektar alanda organik tarım yapıyor. Organik tarım yapılan alanın büyüklüğü tarım arazilerinin yüzde bir buçuğuna ulaştı.
Türkiye organik tarımda dünya sıralamasındaki yerini her geçen yıl yukarılara taşıyor. Türkiye organik tarım alanında üretici sayısında ise dünyada on üçüncü, Avrupa Birliği'nde ise dördüncü sıraya oturdu. Sağlıklı beslenmenin yanı sıra organik tarımla toprak ve su kalitesi de korunuyor. Erozyon önleniyor, doğal kaynakların sürdürülebilirliği sağlanıyor. Böylece gıda güvenliği güvence altına alınıyor. Bu çerçevede Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yaptığı çalışmalar ve desteklerle organik tarım her geçen gün yaygınlaşıyor. on yedi yılda dokuz yüz altmış dokuz milyon lira destek verildi. kırk beş bin çiftçi üç yüz on bir bin hektar alanda organik tarım yapıyor. bir milyon altı yüz bin ton üretim gerçekleşti. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda sadece sekiz organik ürün ihraç ediliyordu. Bugünse organik ürün sayısı iki yüz altmış sekize ulaştı. Organik üretim sadece bitkisel üretimle sınırlı değil, hayvan yetiştiriciliğini de kapsıyor. altı yüz doksan iki hayvansal üreticinin yedi bin büyükbaş, beş bin küçükbaş ve altı yüz seksen dört bin kanatlı hayvanı bulunuyor. Organik hayvansal miktarları ise yıllık yüz yedi ton et, yirmi yedi bin ton süt, seksen yedi milyon yumurta. Organik arıcılık her yıl artış gösteriyor. Organik bal ve ürünlerine büyük bir talep var. beş yüz doksan bir arıcı doksan altı bin kovanla bin üç yüz elli iki organik bal üretimi gerçekleşti.